Kartaca deyince aklınıza ne geliyor? Medeniyetin korkulu rüyası ve insanlığın yüz karası barbarlar mı? Roma, Kartacaların karşısına asilce dikilip onları durdurmasaydı bütün dünyayı yakıp yıkmaları içten bile değildi diye mi düşünüyorsunuz? Eski tarih kitaplarını karıştırırsanız Kartaca'dan bahsedildiğinde buna benzer cümlelerle karşılaşırsınız. Eski belgesellerde Roma'nın bu insan kurban eden vahşi barbarlara karşı verdiği onurlu mücadeleden övgüyle bahsedilir. Ancak tarihi kazananlar yazar ve kazanan Romalılar yok ettikleri Kartaca'nın hikayesini de kendi taraflarından anlatmışlardır. Oysa Romalıların tarihten tamamen silmek için çabaladığı, silemediği yerlerde de değersizleştirmeye çalıştığı Kartaca'nın yok oluşundan iki bin yıl sonra gerçeğin bambaşka olduğunu öğreniyoruz. Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda Roma'nın en büyük rakibi ve Roma'dan önce Akdeniz'in hakimi olan Kartaca'dan bahsedeceğiz. Romalılar barbar kelimesini ilk başlarda Latin veya Grek dilini konuşamayan insanları tanımlamak için kullansa da daha sonraları Roma'nın bütün düşmanlarını küçümsemek için kullandığı ve vahşi, medeniyetsiz anlamına gelen bir kelimeye dönüştü. Kartaca da Roma'nın en büyük düşmanı olduğu için barbar olarak adlandırılıp küçük görüldü. Halbuki Kuzey Afrika merkezli Kartaca, Roma ile giriştiği ve yaklaşık yüz yirmi yıl süren Punik Savaşlarından önce Batı Akdeniz'in hakim gücüydü. Kartacalıların ana vatanı olan Fenike ise Afrika'dan uzaklarda Orta Doğu'daydı. Günümüzün Lübnan, Suriye ve İsrail kıyılarında yaşamış olan Fenikeliler, antik dünyanın denizci tüccarlarıydılar. Bütün Akdeniz'e ticaret yaymalarından daha önemli olan katkıları ise ilk alfabeyi bulmalarıydı. Karanın değil, denizlerin efendisi olan bu halk, üç yüze yakın koloni ve liman şehri kurarak Akdeniz kıyılarında yayıldı. Denizin birleştirdiği bu halk, Büyük Bronz Çağı çöküşü sonrasında ticaret ağlarını ve kolonilerini İspanya'ya kadar genişleterek hayatta kaldılar ve Asurlular ve Hititler gibi tarihte kaybolmak yerine daha da kuvvetlendiler. Fenike kültüründe bütün koloniler bir ana şehre bağlı olarak kurulmuştu. Koloniler ana şehirlerine aidiyet vergilerini ödedikleri ve onların yoluna çıkmadıkları sürece kendi kararlarını almakta özgürdü. Mesela İspanya'da ipekle gümüş üreten koloniler Tayra şehrine bağlıydı ve buradan gelen zenginlik sayesinde Tayra döneminin en zengin şehri haline gelmişti. Benzer bir şekilde Kartaca'da milattan önce sekiz yüzlerde Tayra şehrine bağlı olan bir koloni olarak Tunus Yarımadası'nda kuruldu. Yeni şehir anlamına gelen Kartaca'nın diğer kolonilerin arasından hızlıca ön plana çıkmayı başarmasını sağlayacak bir özelliği vardı. Akdeniz'in tam ortasındaki konumu, çevresindeki bereketli toprakları ve korunaklı limanı sayesinde çok kısa bir sürede önemli bütün ticaret güzergahlarının tercih ettiği bir uğrak noktası olacaktı.
Ancak Kartaca ilk kurulduğunda ileride dönüşeceği büyük deniz gücünün aksine o kadar güçsüzdü ki komşusu olan diğer koloniler ve yerel halka haraç ödeyerek güvenliğini sağlayabiliyordu. Kartaca ürettiği zeytinyağı, kıymetli takılar ve kabiliyetli tüccarları sayesinde çevresindeki düşman kabilelerin ve diğer rakip kolonilerin arasından yavaş yavaş sıyrılmaya başladı. Kuruluşun üzerinden yüz yıl bile geçmeden otuz bin kişinin yaşadığı ve ana ticaret yollarının tamamının uğradığı yoğun bir liman şehrine dönüştü. Kartaca'nın esas yükselişi ana şehri Tayra'nın düşüşüyle başladı. Milattan önce beş yüz seksen altıda Babil İmparatorluğu tarafından kuşatılan Tayra, düşmanları yüzünden kolonilerinin ve ticari güzergahlarının zenginliğinden on üç yıl boyunca mahrum kaldı. İspanya'dan gelen ipek ve gümüşün yokluğunda toparlanamayan Tayra, milattan önce beş yüz otuz dokuzda Pers İmparatorluğu tarafından kuşatıldığında ise kendini savunamadı ve ele geçirildi. Kartaca, Batı kolonilerinin yaşadığı bu elli yıllık idari boşluğu fırsata çevirdi. Sahip olduğu ekonomik güç sayesinde önce çevre kolonileri ve şehirleri kontrol altına aldı. Daha sonra ise oluşturduğu rakipsiz donanma sayesinde Batı Akdeniz'deki diğer Fenike kolonilerini teker teker ele geçirdi. Ancak kontrol altına aldığı kolonilerde ne eski Fenike idaresinin aidiyet vergisi yöntemini ne de her şeye ve her yere hükmeden imparatorlukların yönetim tarzını uygulamadı. Kartaca yönetimin başında olsa bile uzak bölgeleriyle olan ilişkisi daha çok ortaklık anlaşmaları şeklindeydi. Eski Fenike kolonilerinin Kartaca'ya karşı bazı yükümlülükleri vardı. Başkente yıllık vergilerini vermek, Kartaca'nın dost ve düşmanlarını kabul etmek ve savaş zamanı asker göndermek gibi. Bu yükümlülüklerini yerine getiren ve Kartaca ile ticareti açık tutan şehirler, iç işlerinde kendilerini yönetmekte özgürdüler. Bu yarı otonom yönetim anlayışı ile daha rahat çalışabilen şehirler sayesinde Kartaca'ya para akıyor ve Kartaca'nın da gücünü başka konulara odaklamasını sağlıyordu. Elindeki para ve güç ile yayılmacı politikalarını daha rahat sürdüren Kartacalılar, başa geçen Magonit aşiretinin de saldırgan yönetim tarzıyla milattan önce beş yüzlere gelindiğinde bütün Batı Afrika, Güney İspanya ve önemli Batı Akdeniz adalarını yönetim altına almıştı. Kartaca, ana vatanı Fenike gibi talasokrasi, yani gücünü ve zenginliğini denizden ve ticaret yollarından almayı benimseyen bir yapıyı kabul etmişti. Onlara göre denizler vatanlarına giderken aşmaları gereken bir engel değil, vatanlarının ta kendisiydi. Karada değil, denizlerde üstün olma dürtüsüyle sürdürülen seferler sırasında Kartacalılar, Akdeniz'in en önemli adalarından biri olan ve başkentin karşısında yer alan Sicilya'da milattan önce altıncı yüzyılda sefer düzenlediler. Sicilya'da o zamanlar Kartacalılar gibi deniz ve kolonici olan Yunanlar yaşıyordu. Bu kıymetli topraklar için aralarında uzun yıllara yayılan savaşlar oldu.
Bu çarpışmalar ileride Kartaca'yı genişlemek için can atan genç bir cumhuriyet olan Roma ile karşı karşıya getirecek ve Punik Savaşları'nın başlamasına ön ayak olacaktı. İmparatorluğun zirveye çıkışının ve çöküşünün hikayesi olan Punik Savaşları ve meşhur komutan Hannibal Barca'nın hikayesi ayrı bir başlıkta incelenmesi gereken detaylı bir konu olduğu için şimdilik buna değinmeyeceğiz. Kartaca'nın Sicilya'da yaptığı savaşlar onun gücünün de zirvede olduğu dönemde gerçekleşti. Başkent Akdeniz'in en büyük ve zengin şehirlerinden biri olmuştu ve otuz yedi kilometre uzunluğundaki kimi yerde üç sıralı surlar ile korunuyordu. Kilometrelerce uzaktan getirilen sular ile şehrin çeşmeleri dolup taşıyordu. Kartaca, başkentin kurulduğu verimli topraklardan elde ettiği ekinler ve deniz kıyısında olmasının getirdiği imkan sayesinde topladığı su ürünleriyle gıda konusunda dışarıya bağımlı olmadan beş yüz bin kişilik nüfusunu besleyebiliyordu. Şehir aynı zamanda imparatorluğun gücü olan donanmanın kalbini barındırıyordu. Ticaret limanına bağlı olan askeri liman, eşi nadir rastlanan bir tasarıma sahipti. Büyük dış halka ve merkezdeki yapay ada çevresinde sıralanmış iskelelere sahip donanma limanı, aynı anda iki yüz yirmi geminin yanaşmasına olanak sağlıyordu. Bu inanılmaz sayıdaki gemiyle Kartaca, Batı Akdeniz'de neredeyse yenilmez bir güce sahipti. Başkentteki askeri limanda konuşulan tersane, sadece kapasitesiyle değil, gemi üretiminde devrin en yüksek teknolojisini kullanmasıyla da dikkat çekiyordu. IKEA mobilyaları gibi standartlaştırılmış parçaların endüstriyel seviyede hızlı üretilmesi sayesinde sadece birkaç ayda iki yüz savaş gemisi üretebiliyorlardı. Asıl gücü donanma oluştursa da Kartaca'nın kara ordusu da düşmana korku salacak güçteydi. Ancak Roma'nın aksine Kartacalılar vatandaşlar arasından asker çıkartmakta hevesli bir toplum değildi. İlk zamanlarında kendi yurttaşlarını asker olarak eğitmeyi denemişlerdi. Ancak bunun verimli olmadığını görünce çok kısa bir sürede bu yöntemden vazgeçip askerlerini dışarıdan tedarik etmeyi seçtiler. Orduyu oluşturan birliklerin büyük bir çoğunluğu Kartaca'ya bağlılık yemini etmiş kolonilerden gelen alanlarında uzman askerlerden oluşuyordu. Ayrıca bu kabiliyetli orduya çarpışmalar için özel olarak yetiştirilmiş ve devrin tankları sayılabilecek savaş fillerini de eklemişlerdi. Savaş fillerinin hayatında hiç bu canlılardan görmemiş düşmanlar üzerinde yarattığı korku da onların kaçmasına yetecek güçte olabiliyordu. Kendi alanlarında uzman olan bu farklı birlikler, meşhur Kartacalı komutan Hannibal Barca gibi yetenekli generallerin elinde ölümcül bir güç haline dönüşüyordu. Ordusu ve donanmasının gücüne rağmen Kartacalılar esasen tüccar bir toplumdu ve Kartaca için genelde imparatorluk dense de aslında bu yanlış bir tanımdı. Kartaca ilk kuruluş zamanlarında Tanrı tarafından atanmış bir hükümdar tarafından yönetiliyordu. Önemli meselelerde ana kentten emir alan yönetici sadece yöresel konularda gerçek yetkiye sahipti.
Tyra'nın milattan önce beş yüz otuz dokuzda Pers İmparatorluğu tarafından ele geçirilmesinin ardından bağımsızlığını kazanan Kartaca, oligarşik bir cumhuriyete dönüştü. Bu cumhuriyet her yıl seçilen ve yönetimin başında olan iki safet ile yönetiliyordu. Onlara eşlik eden yaklaşık üç yüz senatör, kanunların hazırlanıp oylandığı bir mecliste çalışıyordu. Bu iki idari yapının dışında ise özellikle denetleme vazifesi olan heyetler vardı. Bu heyetlerden en önemlilerinden biri ise yüz dörtler Meclisi'ydi. Bu heyetin ana görevi orduyu yöneten generalleri ve onların kararlarını denetlemekti. Soruşturulan bir generalin Kartaca için sakıncalı bir harekette bulunduğuna karar verilmesi durumunda yüz dörtlerin para cezası veya sürgünden başlayıp çarmıha germeye kadar varan geniş bir cezalandırma gücü bulunuyordu. Birbirini kontrol eden veya sınırlayan yönetim şekli sayesinde Kartaca, dönemi içindeki en dengeli idarelerden birine sahip oldu. Mevcut gücün geniş bir kesime dağıtılmış olması ve bütün gücü ele geçirmenin zor olmasından dolayı Kartaca'da çok az isyan ve darbe teşebbüsü oldu. Bu yönetim şekliyle hem bütün güç ve servet bir kişinin, hanedanın eline geçmemiş oluyor, hem de senatörlerin zaten yönetme şansına sahip oldukları bir sistemde gücü ele geçirmek adına iç savaş çıkartmaları gereksiz hale geliyordu. Ne yazık ki Kartaca Meclisi ve Kütüphanesi Romalılar tarafından yakıldığı için Kartaca Meclisi ve işleyişi hakkındaki bu bilgileri daha çok Aristo gibi yazarların notlarından veya son dönemlerde Kartaca yerleşimlerinde yapılan arkeolojik kazılarda elde edilen bilgilerle öğrenebiliyoruz. Bu kadar detaylı ve karmaşık bir yönetime sahip Kartaca'ya Romalıların barbar demesi onlardan ne kadar korktuklarının ve onları değersizleştirmeye ne kadar istekli olduklarının bir göstergesiydi. Esas olarak uzlaşıyı tercih eden Kartaca'nın yayılma politikasının temelinde ticaret kolonileri ve antlaşmalar olsa da konumunu korumak için gerektiğinde savaşmaktan da geri durmamıştı. Özellikle Magonit aşiretinin yönetiminde geçen yüz elli yıllık dönemde güdülen sert yayılmacı politika sırasında imparatorluğun çıkarlarını gözetmek için uzlaşma sağlanamayan pek çok şehir devletiyle sert çarpışmalara girilmişti. Ama Kartacalılar gerektiğinde savaşsalar bile bu hiçbir zaman öncelikleri olmamıştı. Romalılar gibi savaşarak, işgal ederek genişleme taktiğini ilk seçenek olarak kullanmazlardı. Bunun bir göstergesi ise savaş zamanı atanan generallerin sadece askeri sorumluluklarının olabileceği, eğer varsa daha önceki sivil görevlerini yapamayacaklarına dair konulan kanunlarıydı. Bu yöntem Romalılarda Sezar'da da olduğu gibi askeri ve sivil görevleri bir arada yapan, bu sayede elindeki askeri gücü siyasi olayları yönlendirmekte kullanan yapıyı da engellemiş oluyordu.
Kartaca gelişmesini sürdürürken ürettiği veya tedarik ettiği kıymetli eşyaları ve ham maddeleri o zaman Akdeniz medeniyetlerinin bildiği sınırların ötesine kadar götürüp satıyordu. Atlas Okyanusu kıyılarından kuzeyde Fransa ve Britanya'ya, güneyde ise Kamerun'a kadar ilerleyip ticaret yapacak yeni limanlar ve zenginlikler arıyorlardı. Akdeniz'de ise İspanya'dan Karadeniz'e kadar bütün önemli rotalarda yelken açıp ahşap, gümüş, değerli taşlar, cam ve yiyecek satıyorlardı. Bu geniş ticaret ağı Kartaca'nın kültürünü de etkiliyordu. Her yere giden ve gelen farklı kültürdeki insanların uğradığı şehrin sokaklarında günümüz metropollerinde görülebilen çeşitlilikte farklı insanlarla karşılaşmak son derece normaldi. Sokaklarında altın ve mücevherat dükkanları, baharat satıcıları dolup taşıyordu. Şehrin kültürel ve ekonomik gücünün Akdeniz'de eşi benzeri yoktu. Bu eşsiz deniz medeniyeti Sicilya üzerinden başlayan ve esasında Batı Akdeniz'in zenginliklerine sahip olma amacı güdülen Punik Savaşları sırasında büyük yaralar aldı. Kanlı geçen Punik Savaşları sonrasında milattan önce yüz kırk altıda Romalılar şehri kuşattı. Lejyonların başındaki komutan Scipio Africanus'a Senato tarafından verilen emirde şehirde bir tane dahi sağlam binanın ve tek bir yaşayan kişinin dahi bırakılmaması emri verildi. üç yıl süren kuşatmanın ardından şehre giren askerler emri harfi harfine uyguladı. Limanı, büyük kütüphaneyi ve meclis binasını yaktılar. Binaların içinde değerli ne varsa talan ettiler. Şehrin yakılıp yok edilmesi tam on yedi gün sürdü. Yangınlar söndükten sonra da bir yıl boyunca şehri yerle bir edip taş üstünde taş bırakmamak için uğraştılar. Romalılar şehri yok ettikten yaklaşık bir asır sonra yeni Kartaca şehrini eskisinin üzerine kurdu. Milattan sonra üçüncü yüzyıla gelindiğinde Romalı Kartaca yüz bini aşan nüfusu ile Afrika'nın en büyük, Roma İmparatorluğu'nun ise dördüncü büyük şehri olmuştu. Aynı zamanda Roma'nın tahıl ambarı vazifesini görüyordu. Kartaca'da yetişen ekinler Roma'nın neredeyse sekiz ay boyunca karnını doyuruyordu. Milattan sonra dört yüz otuz dokuzda ise kavimler göçü sırasında Roma'nın bütün zenginliğini yağmalayan Vandallar tarafından ele geçirildi ve Vandal Krallığı'nın başkenti oldu. Bir yüzyıl boyunca Vandallara ev sahipliği yapan şehir, Doğu Roma tarafından tekrar imparatorluk hakimiyetine girdi. altı yüz doksan sekiz yılına gelindiğinde ise şehir bu sefer Arapların saldırısına uğradı. Arapların kuşatmasını kaybeden Kartaca talan edildi ve Bizanslar tarafından tekrar ele geçirilmesin diye yakılıp yıkıldı. Yıkıntılardan elde edilen taş ve mermerler Tunus şehrinin inşasında kullanıldı.
on üçüncü yüzyıla kadar bir deniz karakol kalesi olarak kullanılan şehrin kalıntılarının sekizinci Haçlı Seferi'nde düşmanlar ele geçirip daha sonra olabilecek akınlarda kıyı başı olarak kullanmasının engellenmesi için kalan yapılar son taşına kadar yok edildi. Kartaca, Akdeniz medeniyetlerinde kayıp olan devasa bir halkayı temsil eder. Roma'nın İtalya'daki bölgesel bir güçten Akdeniz'in hakimi olan süper bir güce evrilmesinde de inkar edilemez katkıları olmuştur. Ne yazık ki bu iki güçlü uygarlığın birbirine girmesi sırasında yaşanan acıların ve kayıpların hesaplanması mümkün değil. Romalıların yaktığı Büyük Kartaca Kütüphanesi'nde yok olan kitaplarda yazılan hikayeler, kayıtlar ve araştırmalar kaybolmasaydı geçmişimiz hakkında kim bilir neler öğrenebilirdik. Romalılar Kartaca'yı yerle bir etse de onları tarih sayfalarından tamamen yok edemedi. Geliştirdikleri tarım tekniklerini, gemi yapımcılığını, ticaret yöntemlerini ve büyük bir imparatorluk olma hayali gibi daha nice başka fikri bünyelerine katarak düşüncelerini ve hayallerini yaşattılar. Ne Biliyoruz'u izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.